Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün e, hoş geldiniz bücür konuklar.
Merhabalar. Merhaba. Merhaba. Merhabalar.
Hele bu şu tatlıya bak, şu tatlıya. Her neyse maşallah diyelim, nazar değmesin, kırk kere maşallah. Arkadaşlar bugün dondurma için yarışıyoruz. Bu video korku videosudur. E, tüm güvenlik önlemleri alınmıştır. Arkadaşlar bu videoda ben görevler vereceğim yönetmen ve sunucu olarak. beş tane bücür yarışmamız var.
Ben Magnum Ben de.
Yarışmacı, yarışmacımız var.
Ben de dondurma.
Arkadaşlar bu beş kişiden bu beş kişiden üç kişi kazanacak.
Ben de Magnum.
üç kişi kazanacak. üçüne de yani kazanan üç kişiye de dondurma alacağım. Ama bakın söylüyorum. Kaybedene dondurma yok. Sözleşme kabul etmeniz lazım. Sözleşmeyi kabul ediyor musun?
Evet.
Sözleşmeyi kabul ediyor musun?
Evet.
Sözleşmeyi kabul ediyor musun?
Söz kabul ediyorum.
Sözleşmeyi kabul ediyor musun?
Sonsuza kadar evet.
Sözleşmeyi kabul ediyor musun?
Evet.
Tamam arkadaşlar, tanıtım bölümüne geçelim. Haydi. Bye. Evet, e, isminiz?
Azra Nur.
Tabii, e, bu yarışmayı neden kazanmak istiyorsunuz Azra Nur Hanım?
Ben dondurmayı çok severim ve dondurmalı yarış olduğu için dondurma, dondurma için yarışıyorum.
Tamam, e, rakiplerinize bir şey söylemek ister misiniz? Psikolojik baskı olur, motivasyon olur. E, bu sizin kalbinize kalmış. Ne söylemek istersiniz?
Ee, ben beş kişiyiz. Am, e, şey e, iki, iki kişi iki kişi bir, küçük iki kişi de e, aynı yaşlı olduğu için herkese şanslıyım.
Tabii Azra Nur Hanım, e, rakiplerimize geçelim bu sefer. Bir şey söylemek ister misiniz daha fazla?
Evet.
Arkadaşlarımıza güle güle eli sallayabiliriz.
Gö- görüşürüz. Bu videoya like atmayı unutmayın.
Evet, isminiz?
Berat Tersen.
Bu yarışmayı neden kazanmak istiyorsunuz?
Magnum çilekli dondurma almak için.
E, tabii e, yarışmacılara bir şey söylemek ister misiniz?
Hayır.
Tabii, güle güle eli sallayalım lütfen.
Güle güle. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
İsminiz?
Alişler.
Bu yarışmayı neden kazanmak istiyorsunuz Alçınar Bey?
Magnum yabani almak istiyorum.
E, tabii efendim, e, kazanırsanız neden olmasın? E, yarışmacılara, rakiplerinize bir şey söylemek ister misin? Motivasyon olur, psikolojik baskı olur.
Hayır. İstemiyorum.
E, tabii e, güle güle eli sallayalım. Hoş geldiniz. E, isminiz ne?
Murat Çavuş.
Bu yarışmayı neden kazanmak istiyorsunuz Murat Bey?
Çikolatalı dondurma almak için.
Tabii e, güle güle eli sallayabilir miyiz?
Hoş geldiniz bücür yarışmacımız en bücür tatlılığa bakın maşallah kırk kere maşallah. Ee, isminiz?
Tuana.
Bu yarışmayı neden kazanmak istiyorsunuz Tuana Hanım?
Çilekli dondurma almak.
Tabii yarış, e, yarışmacılara ve YouTube'da bizi izleyen seyircilere el sallar mısınız?
Like.
Görüşürüz. Evet arkadaşlar, e, serüvenimiz başlıyor. Survivor gibi düşünün burayı. Şu bücüre çok tatlı inşallah kazanır. Her neyse. Arkadaşlar şimdi taş kağıt makas yapıyoruz. Büyükten küçüğe.
Tamam. Ay gibi.
Şimdi Azra ile Berat taş kağıt makas yapacak.
Oo.
bir sıfır bir bir iki bir üç bir. Berat Bey buraya geçin lütfen.
Yes be, kazandım.
Siz birincisiniz. Şimdi Ali Çınar ve Azra yapacak. Yok pardon pardon pardon. Yanlış söyledim. Ali Çınar ve Murat yapacak. Çık Tuğan orada. bir sıfır iki sıfır üç sıfır. Ali Çınar Bey siz üçüncüsünüz. Azra Hanım ikinci, Berat Bey birinci. bir iki üç diye sıralanıyor. Şimdi siz Şimdi sen de dördüncüsün.
E, bu.
Tuana da beşinci.
Hadi.
Tuana da beşinci. Şimdi arkadaşlar birinci olarak Berat Bey geliniz lütfen.
Buyurun.
Şimdi Berat Bey, size bir görev söyleyeceğim. Bunu kabul ederseniz ve başarırsanız dondurmayı hak ediyorsunuz.
Tamam. Tamam.
Şimdi Berat Bey, bir korku görevi söylüyorum size. Ee, beş dakika boyunca bu odada sessiz ve ışık kapalı bir şekilde tuhaf tuhaf seslerin geldiği bir şekilde durursanız dondurmayı kazanıyorsunuz.
Oo.
Kabul ediyor musunuz?
Kabulse patron kabul. Ama like atarsanız kabul. Abone de.
Tamam.
Kabul. Ben de
Berat,
Ne oldu?
bu yarışmayı kazanmak istiyor musun?
Tabii ki de evet. Kanalıma abone olun lütfen.
Bu sesi sever misin?
Bekle ben. Cidden korkan değil.
Evet, e, Berat Bey başarıyla görevini tamamladığı için dondurmasını kazandı. Arkadaşlar sıra Azra Nur'da.
Gülmek var mı?
<coughs> Kusura bakmayın. Gülmek veya e, diğer davranışlar serbest. Burası bir yarışma olduğu için doğal yerdeyiz. Ne kadar doğal olsa neyse. Arkadaşlar şimdi Azra Nur'un görevi de battaniyenin altında bir dakika boyunca ses, değişik değişik sesler duyacak bir şekilde durmak. Kabul ediyor musun?
Kabul ediyorum.
Arkadaşlar bekleyin bekleyin.
Azra, Azra, ecelin almaya geldim lan.
Evet arkadaşlar, Azra Nur da kazandı. Işığı aç. Harbiden de Azra çok iyi mücadele ettin, hiç korkmadın. Şimdi o yarışmacı arkadaşlar.
Arkadaşlar beni böyle ellerken çok gıdıklandım, güldüm hatta.
Evet arkadaşlar, Azra Nur Hanım görevini kazandı. Ona da bir Twister dondurma. Sıra Alçınar Bey'de. Alçınar Bey'e de Azra Nur Hanım'a yaptığımız gibi battaniyenin altında ürküten sesler ve ışık kapalı bir şekilde bir dakika durmasını isteyeceğiz.
Yani otuz, yani altmış dakika.
Kabul ediyor musun?
Evet.
Tamam.
Kafanı koy içeri. Gösterme kendini.
Tries a shot! What a hit!
Arkadaşlar şimdi bekleyin.